Merhaba, altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. İyi haftalar diliyorum. Ons altın tarafında geçen haftayı bin yedi yüz doksan ikide kapattık. bin sekiz yüz elli üçleri görmüştük. Tabii Fed'in faiz artıracağını söylemesi, Fed yetkililerinden gelen açıklamalar piyasada özellikle Mart ayındaki faiz artışından çok bilanço küçülmesine doğru önemsenmiş durumda. Şimdi bilanço küçülecek ama en son bir Fed yetkilisinde Mart ayında duruma göre sıfır elli artış da yapılabilir demesi tabii ki piyasalarda biraz etkisini gösterecektir ama yönün özellikle daha sert aşağı olup olmayacağı önemli burada ons altın tarafında. Ben yukarı bekliyorum. Nedenlerini de daha önceki videolarda da ifade ettim. Yani bu düşüşün normal olduğunu, biz hala beş aylık sürecin içerisindeyiz. Gerçek kırılımın beş ayın sonunda olacağını ifade ettim ama tabii beş ayın içerisinde de bu gerçekleşebilir. Ben Mart'a kadar bunun gerçekleşmesini beklediğimi de söyleyeyim. Yani illa beş ayı bitirmek zorunda değiliz. Neden onsta yukarı yönlü hareketi beklediğimi tekrar edeyim. Özellikle hem enflasyonla alakalı gelişmeler hem Fed'in yaptığı adımların sonuçta gerçekten de piyasanın işine yarayacak adımlar olup olmaması ikinci etmen olacaktır. Tabii bir de burada ons altında bir buçuk yıllık süren bir formasyon söz konusu. Bu formasyonun da artık Mayıs ayı gibi sonuna geliyoruz. Gram altın tarafında da yedi yüz altmış üç ana desteğimiz olacak. Aylık kapanış eğer bunun üstündeyse bin iki yüzlere kadar orta vadeli hedef olarak karşımıza çıkacaktır. Yani yüzde elli potansiyeli yukarı yönlü bir beklentisi olacak. Bunu ben onstan bekliyorum. Ama tabii ki hep onstan bekledik ama sonuçta dolar T L'den geldi. İçeride de dolar T L'deki gerginliğin arttığını görüyoruz. Yani bir faiz indirimi tetiklenmesi yaparsa gram altında yine yukarı yönlü hareketleri göreceğiz diye ifade edelim. Şimdi gelin hep beraber grafiklerde birlikte inceleyelim. Evet, özellikle altın tarafına, ons tarafında dikkat edeceğimiz bu hafta önemli noktalardan biraz bahsedelim. Direnç noktamız ve destek noktamıza bakacağız. Mavi trend desteği destektir. bin yedi yüz yetmişten geçiyor. Bir diğer destek de bin yedi yüz yetmiş yedide. Şu anda şu bandın içerisindeyiz. Yani bin yedi yüz yetmiş ile özellikle bin sekiz yüz yetmiş bandının içerisindeyiz. Hatta bin sekiz yüz kırk kısa vadede, daha sonrasında bin sekiz yüz dokuz olacaktır ana destek. Yani kırmaması gereken destek şu anda şuradaki kırmızı trend ve şuradaki mavi trend olarak karşımıza çıkıyor. Yukarıdaki direncimiz de kısa vadede bakarsak, yani önümüzdeki bir haftada bakarsak bin sekiz yüz yirmi altılar olarak karşımıza çıkacaktır. Yani şöyle düşünün, eğer bin sekiz yüz yirmi altıya hızlı bir hareket olursa satışla karşılaşacağını düşünmek zor değil. Şimdi bir diğer grafikte, haftalık grafikte, haftalık grafikte dikkat ettiğim rakam şuradaki görünen formasyon. Bakın bu formasyona göre normalde yukarı yön hareketinin birkaç kere denenmesine rağmen başlayamadığını gördük ama ben başlayacağını düşünüyorum. Altta mavi trend desteğimiz bin yedi yüz altmış altıda destek, kırmızı trendde ise bin yedi yüz seksenlerde bir desteğimiz var. Yuvarlak hesap bin yedi yüz doksanlarda da diyebiliriz buna. bin yedi yüz doksanlarda bir destek. Bunun üzerinde kaldığı müddetçe de halen kısa vadede iki bin dolarları konuşabiliriz. Goldman Sachs'ın bir raporu var.
Goldman Sachs da bu senede ortalama rakam olarak iki bin yüz elli doları hesap etmiş. Yani sonuç itibariyle altın tarafında onlar da yukarı yön beklentisindeler. Yani yılların bir kurumu olarak da düşünürseniz onlar neden düşüş düşünmüyor da özellikle yükseliş hamlesi düşünüyor. Bence bunu bir değerlendirmek lazım. Benim söylediğim bu grafiklerle de uyumlu olduğunu ifade edeyim. Gram tarafına gelirsek gramda da yedi yüz yetmiş sekizlerin üzerinde kalıcılık sağlayıp sağlamaması önemli. Eğer sağlayamazsa koşullarını konuşalım. Bakın şuradaki desteğin üzerinde kalıcılık sağlayamazsa yedi yüz yetmiş sekizde gevşeme noktası yedi yüz altmış ikiye kadar olur. Ama sağlarsa da yukarı yönde trend sekiz yüz yediye kadar yeniden devam edecektir olarak okumak lazım. Bunun bir kısmı dolar T L'den kaynaklı olacaktır kısa vadede. Çünkü içerideki bu gerilimden kaynaklı, daha doğrusu faiz indirimi geriliminden kaynaklı yukarı yön baskısının arttığını ifade edebiliriz dolar tarafında ve bu da gram altın tarafında yükselişi getirecek sebeplerden bir tanesi olacaktır. Bir diğer durumu da değerlendirirsek kısa vadede özellikle benim sistemimde de direnç noktası yeşil ortalamada sekiz yüz on üç olarak gözüküyor. Yani yukarı bir yükseliş hamlesi geldiği takdirde sekiz yüz on üçte bir direnci var diye okunabilir bunun açıklaması. Özellikle iç dataları da kontrol ediyorum. Bir yukarı yön sinyali nereden başlar diye. yedi yüz seksenin üzerinde kalırsa yedi yüz doksan sekiz hamlesinden bahsetmiş. Yani yeniden aynı banda girebilmesi ama kısa vadede yedi yüz seksen beşe dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. Özellikle altmış dakikalık yedi yüz seksen beşin üzerinde kalmadığı sürece yukarı, yukarı yönlü hamlenin başladığını ifade edemeyiz. Gümüşe geçersek gümüşte de bir diğer durumla karşı karşıyayız. O da özellikle alt destek noktamızın yirmi bir altmışlarda destek olduğu ve burada bir trend oluştuğunu görüyoruz. Yani şu trendin ana destek noktasının üzerinde kalıcılık sağlaması önemli. Kalıcılık sağlarsa yukarı yönlü hamlenin özellikle şuradan itibaren yirmi iki kırkların üzerinde kaldığını varsayarak hareket edersek şöyle bir formasyonla yukarı yönde devam edeceğini ve yirmi altı dolarları tekrar test edebileceğimizi düşünüyorum ama dedim ya kısa vadede şu Fed'in bir baskısını atlatabilmemiz gerekiyor. Bir diğer grafikte gümüşte, gram gümüşte tabii ki on on yedi rakamı vardı hatırlarsanız. Burayı kırarsak dokuz altmış beşlere kadardık. dokuz altmış beşlerin üzerinde kalıcılık sağlarsak tekrardan on yirmi beşler. Eğer on yirmi beşlere gidemez ve direkt dokuz altmış beşlerde kırarsa dokuz on dörtler. Ama bunun kırması için günlük kapanış görmeniz lazım. Yani şöyle bir kapanış görmek lazım. O yüzden rakamlara dikkat edeceğiz. Eğer dokuz altmış beşin üstündeyse on yirmilere, eğer dokuz altmış beşin altında kapanışlar görüyorsanız da dokuz on beşlere gevşeme potansiyeli olduğunu ifade edebiliriz. Aynı saatlerde dolar T L videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.